Birlikte Rainbow Friends oynayacağız. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Yine takipçi var. Bu takipçi de hiçbir videoyu kaçırmıyor. Hadi girelim artık. İkinci videoya girmeye çalışmamız.
<laughs> Bana ne? Arkadaşlar yakında ben de bir kanal açacağım. Ona da abone olun.
Hayır olmayın. <laughs> Videonun sonunda da bir sandık açıp kapatırım ben.
Tamam. Bir saha gezisine çıkmak.
Chapter bir.
Yükleniyor.
yedi sekiz. Gördüğün doksan beş, neyse şimdi bin yapıp şu sandıktan açarım arkadaşlar. Ejder.
Kaç paran var?
dokuz yüz doksan beş.
Benim seksen. Sen ne ara o kadar para biriktirdin mi?
Aynı aynı.
Ne ara? Tuhaf dünya. Sen de şurayı görmüyor musun?
He ya. Tam bir kör.
Aynen. Ters yola giriyor. İnşallah en önde başlarım.
Ha ben hemen.
Ha, sen başlıyorsun ya. Bu ne ya? Ben sizin bir arkanızdayım. Çok kişi geldi galiba. Oyun hızlı bitebilir.
on beş.
Ya hadi başla başla.
Bloklarım düştü.
Bana ne? Tek yapman gereken
Erken onları bulmak ve yerine getirmek.
bol şans. Bol şans.
Ne en arkada başladım.
Şu ikisini ben alayım. Yo, birini alabildim. Onu da alamamışım. Ben aldım. Nasıl aldı?
Şans ya. Aha.
Orada. <laughs> Buradakileri kesin bitirdiler. Kalmamış ki.
Tabii ki kalmayacak oğlum, ne sanıyorsun?
O kadar kişiyiz.
Tek istediğim ölmemek var ya.
Düşünsene ölüyormuş.
on iki.
Burada daha çok vardı ya. Keşke bu yoldan gitseydim.
Takipçi nerede?
Aa, bilmiyorum.
Herkes bulmuş ki.
Birisi bulundu.
Bulundu.
Aa, hayır.
Aa! Düştü.
Kaç kaç kaç.
Kutuya gir, kutuya gir.
Benim bin on param olmuş.
Açacaksın mı?
Şimdi değil, video sonunda. Buralarda yok mu ya?
Yerlerini gösteriyor. He, hepsi bulundu mu?
Hı hı.
Aa! Buradaymış.
Öldün mü?
Hayır.
Ölmedim, koydum.
Aa, takipçi bulundu.
Bulundu. Ben pusu kuruyorum ha. Bulundu. Hayır.
Bir dakika arkadaşlar.
Son bir tane kaldı.
Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı, o da aşağıda.
Ben gitmeyeceğim almaya.
Takipçi bizi izliyor mudur, çıkmamış mıdır bilmiyorum. Aha. Anca çık. Ah, bak çıkmamış, izliyor.
Koyun bir sonuncuya. İlla ben almaya gideceğim. Aldı.
Evet. Hadi git koysana.
Kime diyorsun? Ben almadım.
Sana demiyorum adı.
İçime gir. Seni göremez böylece. Ana. Arkamda. Aha.
Artı elli para. Yeşilli de geldi.
Şu yeşilli gelmesin ya. İstemiyorum. Kaç kişi ölmüş acaba? Oha. Beş kişi.
Evet.
Üst, üst yatak benim. Sence buraya nasıl çıktım?
Şuradan şöyle.
Aa, ben buraya çıktım, sen?
Çıktım.
Takipçi öldü be. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. İkinci bölüm de bitti.
Chapter üçe geçtik.
Ne chapter lan? Üçüncü bölüm.
Üçüncü bölüm chapter aynı şey. Kaç kişi?
Kimse ölmemiş derken bir, iki, üç, beş, altı kişi kalmışız.
Oha! Ben pusu kuruyordum.
Ben de.
Yani almışlar. Ben de dedim ki pusu kurayım ya. Daha neyini şey yapacağım dedim. Ya çıksana şuraya.
Bu gece son gece diyor da yalan he.
He. Yalan yalan. Biz de inanın. Makineyi tamir ettikten sonra neden burada olduğunu göstereceğim.
İşte burada mor şey olacak.
Hmm. Havalandırma neden akmaya başladı? Ben onun yerine okudum sizin için arkadaşlar. Allah'ım.
Ben dört tane koydum.
Ben bir tane koyacağım. Bu nasıl beni görüyor ya? Aha moraller var.
Oo, suya basma.
Basmadım zaten.
Ya yine geliyor.
Yeşilli burada. Ya her yer çok karışık ya. Sarıldım. Az kişi kaldık. Çok az kişi kaldık. Sayımız azaldı.
Aa, hayır hayır.
Öldün mü?
Ha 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 ha. Kalbim çok hızladı. Ay.
Ay. Ay ölüyordum ölüyordum. Turuncu da geçecek şimdi, geçti. Oy. Ben iki tane daha koydum.
Kaldı üç tane. O üçünü de bulacağım.
Aa, önümden geçti yine. Ay.
Önümden geçti dışarı. Orada.
Şurada da morlu var.
Ya nasıl kaçacağız buradan?
Arkadaşlar göstereyim nasıl yapacağınızı. Şöyle suyla basmadan geçeceksiniz. Suyla basarsanız sizi içeri çekiyor.
Nasıl çekiyor?
Ya niye onu şimdi göstereyim? Yeşilliğe zaten saklanma işe yaramıyor.
Aynen, ben yeşil yerine saklanmak için bir evin içinde bekliyorum. Bir odanın içinde bekliyorum.
Bakayım gitmiş mi gitmiş. Gördü beni, gördü gördü gördü. Koşuyor değil mi o yine?
Aynen. Önümden geçiyordu az kalsın.
Arkadaşlar şu üçünü bulup geliyor. Evet arkadaşlar bu maçta oldu.
Hadi bugün son geceydi hani? Değilmiş.
Şimdi değil. Şimdi bir de elektriği tamir etmemiz gerek.
Onu nasıl yapacağız?
İşte yaparız.
Aynen. Oo, ikimiz kalmışız.
Hayır, üç kişi. Bir tane de kız.
Nasıl lan? Niye karanlık lan bu?
Şimdi el feneri alacağız.
Ben onu yüksek yaptım.
Yüksek kalite el fenerini açarsan her yer güzel görünüyor.
İşte ben de öyle yaptım.
Umarım bitiririz ya.
Aynen. Bir türlü bitmiyor çünkü.
Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek. Yedek jeneratörü güçlendirme için bul.
Jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul.
Kim bilir ki belki daha sonra hepimiz gitmesine bile izin verir. Muhtemelen bunlara ihtiyacım olacak.
Ve ihtiyaç olacak.
Dokuz tane pil istiyor. Çok fazla istemiş.
Bunda böyle gezmek daha mantıklı. Aha.
Aynen.
خلصته.
Aa!
Ama o geldi.
Ay!
Kaç.
خلصته بالثانية، خلصته قبل ما أخلص.
Evet arkadaşlar.
Gene videoyu açmayı unutmuş. Sekiz. Git pilini koy.
Ben, ben koydum mu? yedi oldu zaten. Son bir tane.
Pil o da nerede bilmiyoruz. Yap, bunu bitirdiğimizde bitecek.
Hayır, daha şey de var. Oradan kaçma anı var. Orayı da bitir. Ne oluyor lan?
Bir şey yapıyorlar.
Ha bir de duyduğunuz daha yeniki Suriyece konuşma var ya, o yine bu adamlardan geldi. Buldum.
Koy. Git koy hemen onu.
Koydum.
Aa, bitti.
Dur. Gördüğünüz, duyduğunuz bu ses yine o Suriye sesi buradan geliyordu arkadaşlar.
Ay, bitti.
Suriyeli ses. Aha, ışıklı.
Bahçeye inmişlerdi. Biz de kovduk.
Evet. Bizim bahçeye inmişlerdi arkadaşlar.
Hadi bitti ne olur.
İki Suriyeli.
Hadi bitti. Biz de kovduk tabi. Ödül olarak hepinizi bırakacağım.
Ama daha şu balonlar şey var.
İkiniz de.
Ben bir kere sona geldim, öldüm.
Ama
Ne oluyor lan?
ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Par partiden sonra hepinizi bırakacağıma söz veriyorum.
Ne oluyor lan?
Biz de kıza hiçbir şey yapmamış dedik. Al yedi tanesiniz kız kovdu.
Bilet, bilet, bilet. Bileti şapkaya çevireceğiz.
Bilet aldık.
Heh.
Nasıl çevirdik?
Oraya. Lan benimki turuncu, kızki turuncu, seninki. Niye? Lan burada kamera var.
Nerede? Lan?
Ya ben bunu sevmedim. Başka şey şapkayı.
Heh. Arkadaşlar
Gelebilmene çok sevindim.
Öl.
Herkes bir dilim kek aldığına ben çıkışı açacağım.
İyi eğlenceler. Balonları patlatmadan. Patlatmayın ha.
Oğlum patlıyor. Patladı. Heh, bu kör mü oldu şimdi? Balonlara basmayacağız. Basma.
Basmadım ben.
Tamam.
Hadi bitir.
Ki. Lan burada da patla. Heh, açıldı açıldı açıldı. Çık çık.
Çık. Çıkılmıyor.
Çıkıldı çıkıldı.
Kapıyı kırdı.
Evet.
Arkadaşlar ilk kez bitiriyoruz. Bitti mi? Bitti.
Dışarıya çık dışarıya. Kız kapıdan içeri mi girecek? Ama boşuna girecek lan, biz bitirek.
Aynen ya. Gel kapıda durak da bitirek şu oyunu.
Kız içeri girecek herhalde. Aha.
Aha.
Bak girdi.
E ne oldu şimdi?
Ne bileyim ben.
Hadi bitsin. Bitti. Bitti.
Bitti mi?
Oyunu bitirdim. Chapter iki gelirse arkadaşlar Chapter ikiyi de çekeriz.
Rainbow Friends. Oh.
Eğlenceliydi. Aslında korkmadım değil bazı yerlerde.
Diğer bitirişimizde ben kapıdan içeri girdim. Merak ettim. Aha. Kurbağa pislik.
Tipini merak ettim. Görünüşe göre onları hafife almışım.
Tipsiz. <laughs>
<laughs> Her şeyden daha
Delirmek üzere.
üzere.
Her şey daha da delirmek üzere.
Acaba Chapter ikide ne olacak?
Lobiye dön. Kaç paran oldu? Ne?
Kaç mı? altı yüz on.
Of.
Neyse hadi sen şu kutuyu aç.
bin beş yüz altmış.
Ya şuradan kutu. Gizem.
Direkt Ender Mouse.
Gizem gizem.
Neyse arkadaşlar.
Gizem aç. Arkadaşlar.
Açıyorum.
Ne gelecek?
Açtım.
Hadi bitirmenin uğruna. Oo!
Lan ne o?
Elmasla gelen şey geldi.
Ya ne bok gibi bir şey geldi ya.
<laughs> Arkadaşlar neyse.
Bu ne ya?
Neyse gel.
Aa, fırtına bulutu.
Nasıl yani? Hani kötüydü?
Oo. Hayır, normalde bu common bak.
Neyse.
Üstüne bir de hediye bu. Oy. Şimşek de çakıyor bak şimdi. Oy.
Tamam hadi gel de kapanışı parkta yapalım.
<sighs>
Gel kapanışı ama şurada yapalım. Gel.
beş yüz altmış.
Neredesin?
Bir daha seni dinlemeyeceğim. Nadir alacağım, bunu alacağım. He?
Gel kapanışı şurada yapalım.
Neredesin?
Buradayım.
Ben parktayım.
Ben de parktayım.
Heh.
Gel. Neredesin?
Ayrı <laughs> serverdayız.
<laughs>
Neyse. Arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar. Görüşürüz.